Ecre İfa.
Efendim.
Merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
İyi.
Benim moralim çok bozuk.
Neden?
<laughs> Çünkü bugün benim doğum günüm. <laughs> Ama hiçbir arkadaşım ne desen doğum günümü kutlamadınız. Ve bu beni çok üzdü biliyor musun? Neden kutlamadınız doğum günümü?
Çünkü çocuklar yanımda olmadığı için.
Ne? <laughs> Ben gidiyorum buradan. <laughs>
Hmm, çünkü çok üzüldüm çünkü. Benim şey yap. Pastaya getirip hemen malzeme ihtiyacım var. Şimdi babama çağırmam lazım. Baba! Nerede bu babam? Baba!
Efendim kızım.
Der!
Ne oldu? İşim var.
Minti gitti.
Gitti mi Minky? Nereye gitti? Dur geliyorum.
Ben,
Geldim kızım, ne oldu?
ben ona pasta yapacaktım ama
Neden Minky'ye pasta yapıyoruz anlamadım ki.
şimdi onu kimse dondurma tamam.
<gasps> Minky'nin doğum günü müymüş bugün?
Evet, düt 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 kimse gelmemiş.
O zaman hadi çocukların yanına gidip onlara söyleyelim, sonra pasta yapalım. Hadi bakalım.
Tamam.
Çocuklar, çocuklar.
Da.
Ecre hemen söyle onlara ne olduğunu babacığım.
Bak, kimsenin bulun dondu.
Tinky değil, Minky, Minky.
Minti'nin bulun doğum günü.
Evet çocuklar.
Sadece, sadece buna da.
Kimler?
Şunlar.
Herkes gelsin. Hepsi onun arkadaşı değil mi?
Ama hepsi tane arkadaş olamaz.
Ama Minky ile hepsi arkadaş oldu. Burada tanıştılar. Bence hepsi gelsin. Minky çok mutlu olur. Ne dersin?
Hayır. He,
Hatta biz pastayı buraya yapalım. Minky'yi buraya çağıralım. Ne dersin?
iyi fikir.
İyi fikir mi? Çak. Çocuklar. Sen niye unuttun Tinky? Aa, unuttum. Evet, bugün onun doğum günüydü. Ya peki sen Düt Düt? Aa, ben de unutmuşum. Hay aksi.
Ben onu
Kukuli nerede? Kukuli nerede? Nereye saklandı o? Bak uyuyor burada.
ama ama kimse var ya, o yüzden.
Kukuli. Kukuli. <laughs> Sen dur Bob yerine geç.
Banana.
<laughs> Sen yerine geç. Sorun şu an seninle ya da konu seninle ilgili değil.
Banana.
Banana manana yok. Geçer misin yerine?
Banana.
Hayır, kavga etmek yok. Geç bakalım buraya sen de Kukuli.
Ege.
Ecre hadi pasta yapmaya gitmemiz lazım Minky gelmeden. Koş.
Tamam.
Hadi. Ecre İfa. Şimdi benim bir pasta fikrim var.
Ben
Evimizde malzeme yok. Ama bu elimizdeki şeylerle ona çok güzel pasta yapacağız, tamam mı? Başlayalım mı?
Aa, pasta yok muydu?
Yok ama onu seninle beraber çok güzel pasta yapabiliriz. Ne dersin?
İyi.
Bak burada biraz kürdanımız var.
Neden?
Biraz burada çok güzel şekerlemelerimiz var.
Duydun.
Bir karton tabağımız var.
Bu ne su? Su ne?
Şimdi başlayacağız. Şimdi Ecre, önce bunu çıkartmamız lazım.
Bak, baba, Mosiya'ya vardı ya.
Evet.
Onu yemiştim ama.
Tamam olsun, burada var birazcık. Şimdi kürdanın kapağını aç bakalım önce babacığım. Hı, tamam. Sonra bunu da bunu açabilir misin poşeti?
Ben bunu
Aç bakalım poşeti de.
evet.
Hadi bakalım. Dur ben açayım.
Açamıyorum.
Evet açtım bak. Gördüm, içinde böyle rengarenk şekerlemeler var.
Ayabilir miyim?
Hayır alamazsın. Bunlarla şimdi pasta yapacağız ona. Tamam mı? Bu kürdan alıyoruz Ecre İfa. Buraya bu şekilde batıracağım. Tamam mı? Sonra buradan şekerlemeyi alacağım. Şekerlemeyi de ona bu şekilde hop takacağım. Ve bu şekilde çıkartacağım. Bak gördün mü?
Ben de yapacağım.
Hadi yap bakalım. Hatta kürdanı burada batır istersen daha kolay olur senin için. Batır şimdi kürdanı, kürdanın içine. Çıkar kürdanı. Batır şimdi bir tanesini babacığım bu yeşil lokuma. Oy düşürdün ya. Yapıştır bakalım. Ha, bastır biraz güçlü. Batırdın mı? Ver şimdi buraya takalım. Sen şimdi diğerlerini batır öyle. Hmm. Bak bunu da yaptık. Batır bakalım. Ay arkadaşlar çok güzel bir pasta olacak Minky için. Bakın burada da turuncu bir lokum. Bunu da buraya takalım. Bir tane daha batır Ecre İfa. Ay çok güzel oluyor. Minky buna bayılacak. Şimdi sarı bir lokumu getirdi Ecre. Evet bu sarı lokumu da buraya takalım. Tamam harika oldu. Daha var mı?
Ama bunlar kaldı.
Hadi bunları da batır bakalım. Mor bir lokum da var sanırım orada. Batır bakalım. Hop. Bakın çocuklar. Burada da mor bir lokum var.
Son bu kaldı.
Onu da buraya takalım. Başka var mı içinde?
Evet.
Onu da getir bakalım. Tamam bunu da taktık. Hop ve son olarak da beyaz. Onu da buraya koyalım. Bitti mi?
Evet.
Tamam harikayız. Şimdi Minky'yi çağırmamız lazım ama mumu unutmuşuz. Hemen mum da takalım. Bak mumu da hazırladım. Bunu da al tak bakalım mumu o zaman.
Ben takacağım.
Nereye takacağım? Buraya bir yere tak.
Hayır şuraya.
Hadi tak bakalım. Ortaya mı? Orada tutmayabilir ama. Tuttu mu?
Evet.
Bak tutmadı, ben sana dedim orada olmaz diye.
Hmm.
Mumu buraya takalım.
Ama orası.
Burada da. Heh. Tamam oldu. Şimdi Minky'yi bulmaya gidelim. Hadi Ecre. Çağır Minky'yi.
Minky!
Efendim Ecre.
Bak dondurmanı kutladık.
Hayır ben doğum günü kutlamak istemiyorum.
Ama dondurma yapmıştım.
Aa gitti.
Ama dondurma kutladık.
Bence niye üzüldü biliyor musun? Arkadaşlarını göremediği için. Hadi pastayı arkadaşların yanına götürelim. Bak şimdi pastayı arkadaşların yanına getirdik değil mi Ecre İfa?
Evet.
Hadi bir daha çağır bakalım Minky'yi.
Minky!
Efendim.
Ben
Aa! Aa! Arkadaşlarım. Aa, Düt Düt, Pepe, Tinky, Mirket. Herkes burada. Aa, Minyonslar da burada. Ecre, çok teşekkür ederim sana.
banana.
Ya banana mı? Sen de buradasın canım benim.
Hmm.
Bu benim pastam mı Ecre?
Evet.
Çok güzel. Mumumu da yakmak istiyorum.
Çünkü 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 senin.
Sen mumumu yakmama yardım eder misin? Tinky mi?
Hı hı.
Tinky'nin bugün doğum günü değil ki. Onun yarın. <laughs> Hadi bakalım. Mumumuzu yakalım, üfleyelim. Mumu da yaktık Ecre İfa, görüyor musun? Hadi Minki'ye iyi ki doğdun şarkısı söyle bakalım.
İyi ki doğdun Minty. İyi ki doğdun Minty. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Minky.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun Minty.
Minky, hadi bir dilek tut bakalım doğum gününle ilgili. Dur Ece, Minky doğum gününe için bir dilek tutsun, bekle. Tutuyor musun? Evet, tuttum. Peki bize de söyler misin? Hayır, söyleyemem. Bu sefer dileğim <laughs> kabul olmaz. İyi peki o zaman. Hadi bakalım üfle. Bak Ecre, yanına şeyler de geldi. Arkadaşları da geldi. Kukuli, Tinky ve Düt Düt.
Sadece
Yanında. Hadi bakalım. Üfle şimdi, tamam mı? Bir, iki, üç. Oh, Ecre üfledi. Arkadaşlar, Minki'nin doğum günü kutlu olsun. Biz bu eğlenceli pastaları yiyeceğiz. Ecre, sana hangisini vereyim? Hangi renk istersin?
mor.
Mor. Al bakalım, mor olanı sana verelim. Minki, sen hangisini istersin? Ben ee, sarı istiyorum. Tamam, sarıyı da sana vereceğim. Sonra burada biraz az var. Başka yiyecekleri de arkadaşlara veririz. Al bakalım sen de. Çok güzel. Eline sağlık Ecre. Teşekkür ederim. Ne de teşekkür edince ne diyorduk?
Güzel değil.
Rica, rica ederim diyoruz. Arkadaşlar, siz de bu videoyu beğenerek Minki'nin doğum günü kutlayabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.